on dokuz Nisan iki bin yirmi beş Cumartesi, Yusuf Alabarda, Akşam Gazetesi, Su kaynakları alarm veriyor. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin sulama amaçlı en büyük tüneli olan Silvan Tüneli'nde kazı başlangıç törenine canlı bağlantıyla katılarak şu sıralarda en hayati konulardan biri olan hayat kaynağı su konusuna temas etti. Erdoğan burada yaptığı konuşmada daha önce petrol ve karbon yakıtlar için edilen kavgaların önümüzdeki dönemde su alanında yapılacağını söyledi. Türkiye'nin su zengini bir ülke olmadığına değinen Erdoğan, tam aksine Türkiye'nin su stresi çeken bir ülke olduğunu dile getirdi. Bu konuşmayı dinlerken meşhur Kızılderili sözü aklıma geldi. Yeryüzü bize atalarımızdan miras kalmadı, biz onu çocuklarımızdan ödünç aldık. Gıda güvenliği, enerji güvenliği, iklim değişikliği, biyolojik çeşitlilik, tedarik zincirleri, tatlı su havzaları, havzalar arası su transferi, düzensiz göç hareketleri, sığınmacılar gibi kavramlar artık yeni güvenlik anlayışı çerçevesinden hayatımızda daha fazla duyacağımız cümleler. Tatlı su kıtlığı. Yerküre üzerindeki suyun tamamı beş litrelik bir şişeye koyulsa, insanoğlunun erişebileceği tatlı su miktarı sadece bir yemek kaşığı kadar. Sanırım bu mukayese tatlı su kaynakları konusunda nasıl bir tehlikeyle karşı karşıya kaldığımızı göstermeye yeter de artar. Zira bu denli az tatlı su kaynağı sadece sanayi ve evlerde kullanılmıyor. Asıl tüketim tarımsal sulamada. Tarımsal sulama tatlı su kaynak tüketiminin yüzde yetmiş beşini oluşturmakta. Bu yüzden su kaynaklarının korunması gıda güvenliğinin de en temel şartıdır. Bu yıldan itibaren kırk sekiz ülkede iki nokta sekiz milyar insanın su kıtlığıyla karşı karşıya kalacağı bilinmektedir. iki bin elli yılında ise yedi milyar insan çok yoğun su sıkıntısı çekebilir. Gelelim Türkiye'ye. Türkiye, dünyada kabul edilmiş değerlere göre yıllık kişi başına düşen bin beş yüz yirmi metreküplük su miktarıyla su sıkıntısı çeken ülke kategorisinde. iki bin otuz yılına gelindiğinde bu miktarın bin yüz yirmi metreküp seviyelerine düşeceği öngörülüyor. Bu kısıtlı miktarında kirletildiği ve hor kullanıldığı bir ülkede gelecekteki en büyük sıkıntının tatlı su kaynağına erişim olacağı aşikardır. Suyun azlığı bir yana, kullanılabilir nitelikteki tatlı su kaynakları da her geçen gün hunharca kirletilmeye devam ediyor. Türkiye'nin sahip olduğu yirmi beş tatlı su havzasının yaklaşık yirmi adedi tatlı su niteliğini yitirmiş vaziyette ya da yitirmek üzere. Durumu özetlemek gerekirse, Türkiye hem su fakiri statüsünde kabul edilen bir ülke hem de bu kıt kaynağını depolayan yirmi beş tatlı su havzasının yirmi tanesi kirletilmiş vaziyette. Bu tablodan daha vahim bir tablo olabilir mi? Ama durun, sorun burada da bitmiyor. Bu yirmi beş tatlı su havzasının coğrafi olarak bulundukları yerlerle nüfus yoğunluğunun yaşadığı yerler birbiriyle uyumlu olmadığı için Türkiye'de artan nüfusla birlikte havzalar arası su transferi artık yaşamımızda olan bir konu haline geldi.
Başkent Ankara ve İstanbul gibi metropol şehirlere farklı coğrafyalardaki su havzalarından su transferi yapılmaktadır. Aksi takdirde iki şehrin de tatlı su ihtiyacını karşılamak mümkün değildir. Bu kapsamda halihazırda otuz iki kilometre uzunluğunda ve dört buçuk metre çapında bir tünelle pompa sistemi kullanmaksızın cazibe yoluyla Ankara'ya yılda iki yüz yirmi altı milyon metreküp tatlı su kaynağı sağlanmış durumdadır. O yüzden hem su tasarrufu hem de geri dönüşüm konusu su havzalarının temiz tutulması ve havzalar arası su transferi kadar önemli bir konuya dönüşmüştür.